Sevgili İGGK TV izleyicileri, araştırmacı gazetecilik örneğine çok güzel bir örnek. Çek abi. Şu anda asansörün hangi katta olduğunu görüyorsunuz. Gördünüz.
Kat 1.
Kat 1. Şimdi asansöre biniyoruz. Şok. Kat 1. Şimdi kat 1 ve biz kat 1'e çıkıyoruz. Kat 1'den kat 1'e çıktık. Ve şimdi ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi aslında kat 2. Ve 2'ye basıyoruz. Görüldüğü üzere kat 3'e çıkıyoruz. İşte sevgili Giresunlu asansör üretici arkadaşlarımız bu derece işinde başarılılar. Ve biz kat 3 diye bastığımız tuşla beraber kat 4'e çıkıyoruz. Ve kendi katımızdayız.
Hayır abi, fazla çıktık. Evet, gel şimdi 2'ye basacaksın abi.
Şimdi kat 4'ten 2'ye basıp sanıyorsunuz ki 2 kat ineceğiz. Yok. Hayır.
Değil.
Bir kat iniyoruz. Ve 3'e.
3. Peki hemen geliyoruz.
Ve katımıza bakıyoruz. Kat
Kat 2.
İşte Türk eğitim sistemindeki çelişki.